Evet, günaydın sevgili takipçilerimiz. Şu an bir e, kargo almaya geldik. Böyle bir yerdeyiz. Posti'nin ofisi. Ee, sanırım altı yüz tane posta kutusu var. Bir mesaj geldi. Ee, o mesajla çocukların okulunun hemen yanında şu an alıyoruz. Posta kutusumuz yüz yetmiş bir miydi?
yüz yetmiş bir. Temu'dan e, ihtiyacımız olan birkaç bir şey aldık. Acaba gelir mi, nasıl gelir, nereden alırız? Oysa ki evinize gönderilecek diye yazarken buna lütfen dikkat edin. Evinize göndermiyorlar çünkü Posti uygulamasında mutlaka size en yakın noktayı seçmeniz gerekiyor. Ben onu seçmemiştim. Dolayısıyla beni otomatik olarak en yakın diye buraya yönlendirdi. Biz de geldik şimdi böyle bir binanın daire gibi bir yerindeyiz, değil mi?
Daire gibi alt katı.
Giriş katı gibi bir yerindeyiz. Ee, yüz yetmiş bir, bir de kod geldi. Hemen evet, denedik. Lakin olmadı.
Evet, çalışmadı.
Evet, çalışmadı. Ne diyor? C'ye bas diyor. OK de diyor. Sonra şimdi işliyor.
Bir daha bakıyorum. Evet.
Evet.
Kargolarımızı aldık.
Paketimiz geldi.
Mutluyuz. <laughs> Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.